Kulunda da kan Var var. Korkuyor biraz. Şey beşe. Bunu, bunu var var ben baktım az önce. Aynen yani fark etmezsin ama son anda da olsa bir frene basar yani. Sistem dışı basar. Altyazı bizden size Ben şimdi benim mesajları sorarım ben tam başkalarına. Parke teklem bekleyelim Tamam. Önde bu bu biraz zorulaşırsınız evet. zor. zor. tamam. tamam, oğlum.